Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Sen başına getirmişsin.
Evet. Ben Jagged. Bu Empozi. Bu kimdi lan? <laughs> Bambıl B.
Merhaba.
Evet. Bu videoyu çekiş amacımız Murat Köleci'nin doğum günü olması.
Lanet olsun.
Ama aslında bu bizim sikimizde değil. Senin sikinde mi?
Kesinlikle değil.
Peki ya senin? Benim de değil. Ama yine de bu videoyu çekiyoruz çünkü
Öyle bir istek geldi.
evet. Çünkü niye çekiyoruz?
Niye çekiyoruz?
Evet, öyle bir istek geldi.
Onu da bilmiyoruz. Boş.
Şu an çekiyoruz mu ben onu da bilmiyorum.
Çekiyoruz evet, şu an kayıt. Niye evde güneş gözlüğü taktım konusuna gelince
Evet.
Murat Köleci'ye benzemeye çalıştım.
Dur la ben şunu geçeyim.
İdolün o mu?
Evet. Hayatımda rol modelim Murat Köleci.
Oo.
Neyse. Murat, doğum günü kutlu olsun kardeşim. Nice senelere inşallah.
Doğum günün kutlu olsun Murat.
Rap müzik hayatında
Ve organizatörlük hayatında.
ve menajerlik hayatında.
Menajerlik hayatında.
Ve booking hayatında.
Booking? What the fuck?
Kanka onu yaptıysa aslında booking, menajerlik değil de neyse, insanları küçük düşürmüyor.
Ha evet. Kesinlikle. Hayatının geri kalan kısmında başarılar diliyoruz. Evet.
Çünkü buna çok <laughs> ihtiyacım var.
<laughs> Kesinlikle başarı önemlidir bilirsin.
<laughs>
Ve videoyu noktalarken senin için peace yapacağım. Bunu kamuoyunun önünde ilk defa yapıyorum. Evet.
Gene de bu.
<laughs> Ama yine de bak.
<laughs>
Görüşürüz, iyi bak kendine.
Hoşça kal.
Murat Köleci. Köleci Murat. Murat. Şimdi bu eleman kimdir? Kendine menajer süsü veren, işte orada burada fame ayağına takılan. Aradı beni, dedi ki Malatya'ya geleceğim dedi. Selim. Malatya'ya geleceğim dedi, tamam mı? Çağırdım bunu. Bir hafta burada 4 gün benim belamı sikti. Bak konuşmak istemiyorum, arkasından konuşmak gibi de olmasın ama 4 gün benim belamı sikti. Yok oteliydi, yok şuydu, yok buydu amına koyayım. Aldım. Geldi, tamam hani misafir dedik, başımızın üstünde yeri var dedik, ağırladık. Sonra tutturdu, bunun bir kız arkadaşı var, isim vermek istemiyorum. Neymiş, doğum günü. Bir video çek dediler.
Git.
Murat abi bugün senin doğum günün ve 2 aydır falan bu video üzerinde uğraşıyoruz. Tam olarak istediğimiz gibi olmadı. Çok daha fazla sanatçı falan katacaktık ama olmadı işte, o işin ayrıntı kısmı bizde kaldı. Doğum günün kutlu olsun. Videoda çok yardımcı olan Funda abla, <laughs> sosyal medya sorumlusu Oğuz Taner Sezgin'e çok teşekkür ederim. Maestro'nun MySpace albümünü almayı unutmayın. Peace.
Bunun doğum günüymüş. Dediler ki video çek. Dedim ki ben niye çekeyim? Benim bu adamla ne gibi bir samimiyetim olur?
Murat abi.
Merhaba Murat abi, doğum günün kutlu olsun.
Murat abi merhaba, doğum günün kutlu olsun.
Murat abi doğum günün kutlu olsun. Nice senelere.
Kankacım doğum günün kutlu olsun, nice yıllara. Bostanis Papel'den sevgili.
Murat abi doğum günün kutlu olsun. Peace.
Murat abi doğum günün kutlu olsun, nice beraber senelere.
Murat abicim doğum günün kutlu olsun. Sağ olasın, desteğini esirgemiyorsun hiçbir zaman. Nice senelere.
Kutlu olsun Murat abi. İyi ki varsın. Nice senelere.
Murat abi doğum günün kutlu olsun.
Çöp al.
Murat amına koyayım. Murat tişörtüm yandı. Senin Allah belanı versin. Bak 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 bak. Ya sikeyim senin doğum gününü ya. Allah belanı. Ya sikerim en sevdiğim tişörtüm amına koyayım. Bak ya. Görüyor musun? Çekiyor musun? Belasını sikeyim. Doğum günümmüş. Siktir git. Murat bana tişört gönder. Tamam amına koyayım. İyi ki doğdun. Bu videoya çektik de yarrak. Senin ayağına hep zararsın bana lan. Hep zararsın da şaka yapmıyorum. Tişörtüm gitti demeyin. Ya tamam tamam. İyi ki doğdun tamam mı kardeşim benim? İyi ki varsın. İyi ki doğdun. İyi ki seni tanımışım. Gel çek çek. Şuna bak, al şuraya alsana bir kardeşim. Bak şu tişörtü alsana. Sikeyim senin. İyi ki doğdun. Kapat amına koyayım. Tamam iyi ki doğdun.
Halıya kül dökme lan.
Halıya kül dökmüyorum. Murat'cığım şaka bir yana. İyi ki doğdun kardeşim benim. Seni çok seviyorum. İyi ki tanımışım seni. <laughs> Öyle Murat. İyi ki doğdun kardeşim benim. Seni seviyorum. Kendine çok iyi bak.
Kardeş doğum günümmüş. Mutlu yıllar kardeşim.
Merhaba. Doğum gününü kutlarım ve bundan sonraki hayatında başarılar dilerim. DorukOrganizasyon muvaffaka. Hizbullah.
Murat abi, ben Yalova'dan Rex'im. Abi doğum günün kutlu olsun. Çok iyi bir insansın, çok iyi bir abimsin. Bize abilik yaptın, çok yaptın.
İleride eğer kariyerimde büyürsem seninle çalışmayı veya senin gibi iyi bir insanla çalışmayı çok isterim. Tekrar doğum günün kutlu olsun.
Bartın'dan selamlar. Sosyal medya uzmanı olarak doğum gününü kutlamak istedim. Aynı zamanda bir kardeşim olarak abi. Umarım hep birlikte çalışırız. Yeni yaşın sana sağlık, mutluluk ve en önemlisi huzur getirsin. Ses.
Doğum günün kutlu olsun Murat abi. Nice yıllara, kendine iyi bak.